Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünün konusu korona olacak. Ama fazla böyle medyanın size verdiklerinden söylemeyeceğim, bahsetmeyeceğim. Tabii insan ellerini yıkaması lazım. Biraz Abstand, was heißt Abstand? <laughs> Aklıma gelmedi. Sonra aşağı yazarım. Tutması lazım vesaire vesaire. Yani medya bize bunu günde bilmem kaç kez söylüyor. Tamam. Ama izolasyon olduğunda evde ne yaparsın? Bugünkü videonun konusu bu olacak. Ben size bugün 20 şeyler sunacağım. Evde neleri tek başınıza yapabilirsiniz. Ben telefona birkaç şey yazdım. Onun için ara sıra telefona bakarsam, yani aşağı bakarsam kusura bakmayın. 1. Kitap okumak. Kitap okumak çok güzel bir şey. Ben hep kitabımı böyle okurum. Yanına bir bitki çayı yaparım. Otururum. Koltukta uzanırım veya <laughs> kitabımı okurum. İsterseniz Spotify'da da Read playlisti açabilirsiniz. Yani okuma playlisti. Orada güzel böyle insana iyi gelecek melodilerden <laughs> müzik var. Ama böyle seslendirilmemiş, tek böyle enstrümantal. 2. Odanızı düzenleyebilirsiniz. Dolaplarınızı düzenleyebilirsiniz. Başka şeyler yaparken zamanınız olmadığı şeyleri odanızda yapabilirsiniz. Poster yapıştırabilirsiniz odanıza. Odanızı güzelleştirebilirsiniz. İstediğiniz dekorasyonu yapabilirsiniz. Bunu yaparken müzik de dinleyebilirsiniz. Mesela benim en sevdiğim playlist Guilty Pleasures. Spotify'da çok güzel bir playlist. Tüm eski şarkılar içinde, ne bileyim Britney Spears, 80'ler, tabii İngilizce hepsi bu. Ama benim çok hoşuma gidiyor. 4. Yemek yapmak. Bazen insan yemek yapmak istiyor ama zamanı yetmiyor. Belki uzun tarifler, zor tarifler olabilir. Onun için şimdi bence güzel zamanınız var. Şimdi tarifleri yapabilirsiniz. 5. Film veya dizi izlemek. Ben böyle bir insanım. Dizileri genellikle izlerim ama ben filmleri çok seviyorum ama film için nedense bilmiyorum fazla zamanım olmuyor. Hep bir şey geliyor, bir şey oluyor, film izleyemiyorum ama ben filmi çok seviyorum. Netflix'im de var. Orada çok güzel diziler var. Ben şu an Modern Family izliyorum. Çok güzel bir dizi. Ben gülmekten ölüyorum hep. Çok tatlı bir dizi. 6. Dışarı çıkıp yürüyüş yapabilirsin. Tabii böyle insanların az olduğu yerlere, böyle fazla insanlarla temas edemeyeceğiniz yerlere gidin. Çünkü çok önemli bu zamanda. Mesela ben tam ormanın yanında oturuyorum. Çok güzel <laughs> yani canım hava isterse temiz hava dışarı çıkıyorum. Biraz orman yolunu gidip geliyorum.
Öyle. Dışarı çıkmak çok riskliyse evde kalın. Dans edin. Ben hep müziği sona veririm. Dans ederim. <laughs> Çok güzel oluyor. Denemeniz lazım. 8. Resim veya mandala çizmek. Çok güzel bir şey. Bunda yine yaparken müzik açabilirsiniz yandan. Çok güzel gelir insana. Biraz stres atarsınız. 9. Size şimdi zor gelebilir ama çok güzel bir şey. Dil öğrenmek. Telefonun içinde çok uygulama var. Ne güzel değişik değişik dilleri. Yani hepsi öğrenmenize gerek yok. Böyle ne bileyim biraz böyle çat pat merhaba falan filan böyle basics'leri öğrenebilirsiniz. Böyle uygulamalarda çok iyi bence. Ben de yapıyorum. Mesela Duolingo'yu indirdim. Bilmiyorum Türkçesi de var mı bu uygulamanın? İspanyolca öğreniyorum. <laughs> 10. Bucket list yaz. Bilmiyorum siz bucket listleri biliyor musunuz? Ama bucket listlerde hayatınızda daha nerelere gitmek istiyorsanız yazıyorsunuz. Neler yapmak istiyorsanız yazıyorsunuz. Hayal kurabiliyorsun, diyebiliyorsun. Ben bunu da hayatımda yapmak istiyorum. Çok güzel bir şey. Ben yine birle başlıyorum ilk videomdaki gibi ama 11. <laughs> Outfitler kombine etmek. Kıyafetlerinizi çıkarıp değişik değişik outfitler deneyebilirsiniz. Böylece sabahları <laughs> saatlerce önünde durup, yani dolabınızın önünde durup demenize gerek yok. Ah, bugün ne giyineceğim? 12. Enstrümanlar öğrenmek.
Ich hasse es gerade wieder. Aber.
Warum machst du das dann?
Hey, du kannst rausschneiden.
Ja, trotzdem.
Hä, du schneidest es doch eh raus und ich rein.
Ja, aber guck mal, du weißt, dass ich gerade filme, warum platzt du dann rein?
Was? Nein, ich habe es gerade eben erfahren, als ich reingeplatzt bin. Da habe ich es gemacht.
Okay.
Da hol ich ein Tschüssi.
Mach die Tür zu, bitte. Ciao. <laughs> Kardeşim içeri girdi. Nerede kalmıştık? 12. Enstrüman öğrenmek. Tabi evinizde enstrüman olursa çok iyi. Onlara oturun, biraz çalmayı deneyin, notaları öğrenin veya uygulama indirin telefonunuza. Öylece böyle enstrüman öğrenebilirsiniz. Bence çok güzel bir şey, denemeniz lazım. 13. Herhangi bir şeyden bilgilenin. Belgeseller izleyin. Değişik değişik saç modelleri dene. Bence çok güzel bir şey. Çünkü benim canım sıkılırsa ben hemen ne bileyim değişik değişik saç modelleri denerim. YouTube'da böyle değişik değişik videolar izlerim. Nasıl saçları okul için nasıl yapabilirsin, ne bileyim buraya gidersen nasıl saçlarını yapabilirsin. Çok güzel inspirasyon veriyor. 15. Bu çok güzel bir şey. Benim de favorim karaoke söylemek. Çok güzel. <laughs> Karaoke söyle. YouTube'u aç, karaoke aç ve söyle. <laughs> 16. Günlük yaz. Ben ara sıra zamanım olursa günlük yazıyorum. Aslında çok tatlı bir şey. Ben çok seviyorum. Deneyin. 17. Bence bu zamanlarda fazla akrabalarınıza gitmeseniz iyi olur. Yani benim tavsiyem, ben böyle görüyorum. Ne yapabilirsiniz? Telefon açabilirsiniz. 18. Oje yapmak. Bilmiyorum Türkiye'de nasıl ama galiba okul zamanlarında oje süremezsiniz. Ojeyle okula gidemezsiniz. Bizde öyle değil. Yani daha dün okuldaydım ve ojeli daha parmaklarım. Evet. Tırnaklarınızı ojeleyin. Güzel bir şey. Her kız sever aslında. <laughs> 19. DIY yapın. Yani kendiniz bir şeyler yapın böyle. YouTube'a açın. İnsan nasıl bir şeyi daha güzelleştirebilir, ne bileyim. Bir şey kırıldıysa ondan neler daha çıkartabilirsiniz, daha neler yapabilirsiniz. Öyle. Ve 20.'ye geliyoruz. Uyumak. Uyumak çok güzel bir şey. Hele bu korona zamanında bağışıklık kazansanız iyi olur. Çünkü ne zaman ne olacağı belli değil. Yatın, güzelce enerjinizi toplayın. Bu kadar da arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hastalık kapmayın. Evinizde oturun güzelce. Bu dediğimi yapabilirsiniz. Ekstra sizin için yaptım. Görüşürüz.